Merhaba arkadaşlar. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi şuradaki kovanımız ikiliydi ve biraz sıkışmış. Onu fark ettim. Beraber de bakalım. İkili kovan arkadaşlar. İki tane ana arı tek kovanda. Aslında şu sağdaki kısma bir çerçeve daha konabilir. Fakat ben bu arıları daha büyük kovanlara aktaracağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yanda dalak atmış. Yani bu arımız bizden petek istiyor. Sol taraftaki de zaten sıkışmış. Artık e, çıta atacak yer yok. Dolayısıyla bu arımızı iki tane kovana aktaracağız arkadaşlar. Evet. Kovanımızı şöyle önden de göstereyim. Aktarma işine başlayalım arkadaşlar. Öncelikle iki tarafa da aynı kokudan sıkıyorum. Her ne kadar e, farklı kovanları yan yana getirsek de arkadaşlar, e, yani giriş deliğini karıştırıp diğer kovana girenler olacaktır ilk başta. Onun için aynı kokudan e, iki tarafa da sıkarsak arılar birbirini kırmayacaktır arkadaşlar. Şu sol taraftaki giriş deliği maviydi. Ben de bunu az kenara alıyorum. Sol tarafa mavi renkli kovanı bırakıyorum. Sağ tarafına da bırakayım. Diğer kovanımızı şöyle yan yana getiriyoruz arkadaşlar. Evet. Yine buna da şöyle sıkalım biraz.
Bu son çıta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son çıtada kapalı yavru. Arka tarafında da yine yumurta var. Bu da demek oluyor ki bu arı artık genişlemek istiyor. Bunun yerini biraz daha ne yapmamız lazım? Genişletmemiz gerekiyor. Onun için biz de aktarıyoruz. Daha fazla durursa bu arı oğula meyledecektir. Evet, bu şekilde. Çıtaları aynı sırayla koyuyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Aynı sırayla çıtalarımıza aktarıyoruz. Evet, bu da ilk ilk çıta da yine yumurtalı. Şimdi diğerini de aktarayım. Evet, bunda da arkadaşlar yine son çıtada da yumurta var. Evet. Evet. Bu da dalak arkadaşlar. En son şey dalak örmüş. Bu da Şimdi kalan arıları ne yapıyoruz? Kalan arıları arkadaşlar kovanın önüne şunu alayım. Silkeleyeceğiz. Tek seferde kovanı silkeledik. Arılar artık yerine girecektir. Şimdi buralara yine çıta vereceğim arkadaşlar. Evet. Buraya bir tane çıta koyalım. En başa da koyacağım, en sona da. Çünkü en başta da en sonda da yavru var. Yavru alanını kesinlikle arkadaşlar bölmüyoruz. Hatta bunu bununla şunu yer değiştireyim. Çünkü bu biraz daha düzgündü. Şöyle alalım. Bu tam düzgün değil. Onun için bunu duvar çerçevesi yapacağım. En başa koyuyorum. Evet. Bu tamamdır. Şimdi şuna bakalım. Bu da yine kabarmış bir peteğimiz. Yine kabarmış bir petek. Şununla şunu da değiştireyim. Evet.
Kovanımızın altı düz değil. Bunu da bir dengeye getirmem gerekiyor. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Evet, bu da tamamdır. Özellikle kışlatmada bu e, ikili kovanlar çok işe yarıyor. E, kışın iki çıta, üç çıta da olsa bu arılar burada kışlayabiliyor arkadaşlar. Kullanışlı, tavsiye ederim. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.